Zindeliğimiz için bunu yapmalıyız. Çünkü hastalık istemiyoruz. Olduğumuz yaştan daha genç göstermek istiyoruz. Doğru mu? Daha güzel görünmek istiyoruz. Daha canlı görünmek istiyoruz. Bunu yapabiliriz. Hem de basit, bakın bütün saydığım ipucular herkesin evinde var ve aslında basit yaptığımız hatalar. Yürüyüş yapacağız. Mevsiminde besleneceğiz. Şu an domates salatalık mevsimi değil. Sofralarımızda olmayacak. Var mı şu an sofranızda?
Özellikle biber, domates hepsi olacak.
Ama diyeceksin ki canım eşim, bir tanem, şu an diyeceksin ki bu hormonlu.
Anlatamıyorum.
Çünkü bu yediğimiz şey biber değil. Hormon yiyoruz.
Anla kilolu aynı.
Değil mi? Evet.
Yeşillik alıyorum mesela.
Ben